Abi bunu direkt atak mı yapsak? Yok ama direkt atak yapmaya gerek yok. Bu sefer hemen patlıyoruz.
Var olduğun sürece hiçbir suç cezasız kalmayacak.
Bunu koy. Yerine orman hop hemen pençeyi al.
Hazır. Ben de öyle.
Karşı taraf kalite beyler. Hakikaten karşı taraf kalite. Gerçi bu Cyclops'u da abi ya. Hemen şu sarıyı kaptırmayalım. Gel bunu çek buraya, çek buraya, çek buraya, çek, çek. Hiç onlarla muhatap olmadan inceden inceden, inceden inceden ya da al al gir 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 girin abi, girin girin girin. Ultileri multileri aç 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 aç. Aç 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 aç. Kaçtı, neyse yapacak bir şey yok ona. O baksın dalgasına. Biz gelelim hemen buradan. Şuradan hemen şu kırmızıyı hiç edebilirsek ama edemedik.